Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Geldik ters trigonometrik fonksiyonlara. Namı diğer artlar. Benim çok sevdiğim yerlerden bir tanesidir kendileri. Sizler de seveceksiniz. Sadece olayın içerisine biraz kendinizi verin. Zaten göreceksiniz ki daha önceki işlediğimiz yerlere nazaran daha rahat bir çalışma alanı var önümüzde. Hazır mıyız? Ters trigonometrik fonksiyonlar. Öncelikle ters fonksiyon. Fonksiyonun tersinin olabilmesi için hangi şartlar lazımdı? Onları bir daha inceleyelim mi? Bir daha bakalım mı? Bir hatırlayalım mı arkadaşlar ya? Ne dersiniz? Bir tane A kümemiz var. Bir tane de B kümemiz var. Daha sonra burada A elemanı, B, C. Ben sonlu yapacağım burayı. Sonsuz da olabilir. Önemli değil ama sonlu da bir görelim en azından. Olayı bir sezinleyelim arkadaşım. X, Y, Z. Evet, böyle olsun. Sonrasında bunlar birbirine f fonksiyonu ile bağlı olsun. Ne diyordu arkadaşlar fonksiyonun tanımı? Tanım kümesinde hiçbir eleman boşta kalmayacak. Doğru mu? Sonrasında başka ne biliyoruz biz? Buradaki her eleman sadece değer kümesindeki bir elemana eşlenecek. Bu da tamam mı? Hadi o zaman yapalım. A x'e gitsin, B y'ye gitsin, C z'ye gitsin, D t'ye gitsin. Şöyle yapalım arkadaşım. Bir de burada E olsun. E de t'ye gitsin. Bakıyorum fonksiyon şartını sağlıyor mu? Onu inceleyeceğiz. Buradaki her eleman değer kümesindeki, buranın adı tanım, burası da değer. Görüntü de diyebilirsin. İkisi de aynı şey. Buradaki her bir eleman buradaki elemanla eşlenmiş, buna bakıyorum. A X'e gitmiş, B'ye gitmiş, C Z'ye gitmiş, D T'ye gitmiş, E T'ye gitmiş. Önemli değil. İki eleman aynı yere gidebilir. Onda bir sorun yok. Yok yani sorun yok. Şeyi düşün. X kareye düşün. X karede eksi 2 de 4 yapar. 2'nin karesi de 4 yapar. Doğru mu? Bu şekilde bak olaya. Evet, şurayı bir silelim. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar f fonksiyonunun tersinin olup olmadığını inceleyeceğim. Ters fonksiyon nedir arkadaşlar? En basit tabirle, en böyle sezgisel tabirle nasıl ki a x'e gidiyorsa x'in a'ya gelme hareketidir. Aynı şekilde b'ye gidiyor ya hani y'nin de b'ye gelme olayına biz ters fonksiyon diyoruz. Bu kadar yani. Başlangıçtaki olay neyse tekrardan geri ona getiriyor. Yaptığını bozuyor yani. Anladınız mı arkadaşım? Devam ediyoruz şimdi.
A X'e gitmiş, X A'ya gelebilir. B Y'ye gitmiş, Y B'ye gelebilir. C Z'ye gitmiş, Z tekrardan C'ye gelebilir. D T'ye gitmiş ama E de T'ye gitmiş. Şimdi buradaki T, T elemanı dese ki ben dese tekrardan geri başladığım yere dönmek istiyorum dese. T nereye gidecek arkadaşım? D'ye mi gidecek, E'ye mi gidecek? Burada kafası karışmayacak mı T'nin? Karışacak. İşte arkadaşlar, bir fonksiyonun tersinin olabilmesi için birinci şartımız fonksiyonun birebir olmasıdır. Onu da cebirsel gösterelim. F fonksiyonu birebirdir. Hatta yazıyla yazalım. Birebirdir. Ancak ve ancak her x1, x2 eleman A için değer kümesi, tanım kümesindeki her eleman x1, x2 için fx1 eşittir fx2 ise kaçarı yok, x1 eşittir x2 olmalıdır. Bu şart sağlanıyorsa f fonksiyonu birebirdir. Buradaki sıkıntıyı anladınız mı? T dönmek istiyor ama nereye döneceğini bilmiyor. Aa, o zaman şöyle yaparım. Bak şurada bir tane K elemanı alalım. Diyelim ki E de K'ya gitmiş olsun. Eğer böyle olsaydı ters olacak mıydı? Daha dur, daha dur. Şurada da bir tane H ve P diye iki tane elemanım var. Fonksiyonu bu hale getirdim. Bakıyorum şimdi bu fonksiyonun tersinin olup olmadığını görmeye çalışıyorum arkadaşım. A gitti X'e, döndü. Aynı şekilde döndü bundan. Şu anda bir sıkıntı yok gibi değil mi? T D'ye döndü, K da E'ye döndü. Bir sıkıntı yokmuş gibi duruyor. Ama şimdi ters fonksiyon. Fonksiyonun tanımı neydi bir kere? Öncelikle onu kafandan çıkarmayacaksın. Tanım kümesindeki hiçbir eleman boşta kalmayacaktı. Doğru mu? İyi de ters fonksiyonda artık senin bu değer kümesi dediğin kümen yeni tanım kümen. Ters fonksiyonun tanım kümesi burası artık arkadaşlar. B kümesi. B kümesinde hiçbir eleman boşta kalmaması lazım. Bunları gönderdin göndermeye bu tarafa. İyi de burada H var, P var. Bunlara ne yapacaksın? Bunlar ben de gitmek istiyorum, ben de buradan çıkmak istiyorum diyecek. Bunları çıkartamayacaksın ama sen. Çünkü bunların burada eşleneceği bir eleman yok. Anlaşılıyor mu arkadaşım? Bayağı heyecanlı anlattım ama umarım anlamışsındır. Bunlar bu tarafa geliyor. Bunlarda bir sıkıntımız yok. H ve P var. Bunlar diyor ki biz de çıkalım buradan. Tekrar geriye dönüş yapalım ya diyorlar. Ama yok ki burada bir eleman yok ki buraya. Nereye gelecek bunlar? İşte o yüzden fonksiyonun örten olması da lazım. Örtenliğin tanımını yapalım. F fonksiyonu örtendir. Ancak ve ancak Y elemanıdır B için Y eşittir fx olacak şekilde En az bir x eleman A vardır. Olayı anladık mı arkadaşlar? Birebirlik ve örtenlik böyle. Şimdi bu ikisini birleştirdiğimiz zaman biz diyeceğiz ki o zaman bir fonksiyon hem birebir ve hem örtense o fonksiyonun tersi vardır diyeceğiz. Grafik üzerinde nasıl olacak? Onu yapalım şimdi. Şuraları bir silelim önce arkadaşlar ya. Değil mi? Kalabalık oldu. Bir silelim buraları. Evet. Bayağı bir fonksiyon anlattık ya. Peki sevgili arkadaşlar, grafiği verilmiş olan bir fonksiyonun birebir ya da örten olduğunu nasıl anlayacağız? Bir koordinat düzlemi çizelim. Burası x, burası y. Şöyle gel bakalım. Bayağı da güzel çizdik ya. Y eşittir x kare. Tabii ki bunun değer ve tanım kümeleri vermek zorunda arkadaşlar. Bu olmadan bir halta yaramaz. Bir de y eşittir x küp çizelim. Şöyle bir şeyler. Y eşittir x küp eğrisi. Bu da R'den R'ye. Öncelikle buna bakalım. Bu fonksiyonun birebirliğini araştırıyoruz. Birebirliğin tanımı ne diyordu bize? X1 x2 eşitken fx1 fx2 eşittir. Ama x1 x2 eşit değilse fx1 fx2 eşit olmayacak haliyle. Ama burada görüyoruz ki bak şu noktayı düşün. Tık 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 tık. Bu noktanın değeri bu mu? Ama bu değerin aynısı görüldüğü gibi burada da var. Buraya x1'de, buraya x2'de. Farkında mısın? X1 ile x2'nin alakası yok. Biri Anya'da, biri Konya'da. İyi de ama bunların sonuçları aynı çıkıyor. O halde diyeceksin ki <coughs> bu fonksiyon birebir değildir. Y eşittir x kare parabolü birebir değildir. Zaten bariz bu, değil mi? Mesela eksi 2'yi koyduğun zaman eksi 2'nin karesi de 4 yapar. 2'nin karesi de 4 yapar. <coughs> Şöyle de yapabilirsin. Çok pardon. X eksenine paraleller çizersin arkadaşım. X eksenine paraleller çizdin ya bu şekilde. Paralel çizdiğin zaman fonksiyonunu iki farklı noktada kesiyorsa görüyorsun değil mi bak? Aynı doğru üzerinde iki farklı noktada kesmiş. O halde bundan dolayı da diyeceksin ki f fonksiyonu birebir değildir. Geliyorum buraya. Ne dedik? Paraleller çiziyorduk. Paraleller <laughs> x eksenine paraleller çizdim. Görüyor musun? Her seferinde tek bir noktada kesiyor. Y eşittir x küp eğrisi birebirdir arkadaşım. Birebirdir.
Örtenliğini inceleyelim. Aynı zamanda sevgili arkadaşlar y eşittir x küp eğrisinde her y değeri için görüldüğü gibi bir fx değeri mevcut mu arkadaşlar? Yine yatay doğrular çektiğin zaman göreceksin. Bunlar çünkü sonsuza giden bir eğri. Görüyorsun ki her y değeri için bir fx değeri mevcut. Aynı şekilde diyeceksin ki fonksiyonum örtendir. Evet, bu kadar tekrar yaptıktan sonra artık arklara geçebiliriz. Hadi bakalım. Evet sevgili arkadaşlar, geldik esaslı bölümümüze. Şimdi sinüs fonksiyonunun sırayla kosinüs bu şekilde gideceğiz. Bunların tersleri var mı yok mu, nasıl bulacağız, bunları inceleyeceğiz. İşin raconu nedir diye soracak olursanız sevgili arkadaşlar, direkt bilgiyi vermek değildir. O sizi ilk başta hoşunuza gider ama sonrasında rahatsız edebilir. Bana kalırsa yavaş yavaş böyle ispatlarıyla gidelim ki biraz kendinizi yorun ama sonrasında rahat edin. Bu işin raconu bu arkadaşlar. Öncelikle sinüs fonksiyonumuz 0 2 pi aralığında eksi 1 ile 1 aralığına tanımlı bir fonksiyon, doğru mu? Fx eşittir sinüs x. Bu aralıkta fonksiyonumun tersi var mı yok mu bunu bir araştırayım. Değerli dostlar, şuradan bir alfa açısı çeksem. Biliyorum ki bu noktanın ordinat değeri sinüs değeri, doğru mu? Buraya karşılık gelen değer neyse artık. Aa, bak şunu fark etmen lazım. Aynı değer şu açıya da beta dersen görüyorsun ki burada sinüs alfa ile sinüs beta değeri aynı çıktı, doğru mu? Ama alfa beta'ya eşit değil. Bu birebirle uyar mı? Uymaz. Aynı zamanda paralel doğrular çektiğin zaman da görürsün bak. İki farklı noktada kesiyor. Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. Fonksiyonun senin nedir? Birebir değildir. Ama şöyle bir avantajımız var. Biz dilersek <laughs> bu fonksiyonu birebir yapabiliriz. Şuraları bir silelim. Yapabiliriz. Bal gibi de yaparız. Yapayım mı? Hadi yapayım bak. Fonksiyonu birebir yapacağım şimdi. İyi izle. Gitti, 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 gitti. Aşağıya da sildim. Çünkü aşağıda da aynı hikaye geçerli. Buraya çektiğim bir açı. Burada da aynısı var. Ne oldu şimdi? Şuraların isimlerini de yazalım. Burası pi bölü 2. Buraya da eksi pi bölü 2 yazayım arkadaşım. 3 pi bölü 2 yani. 3 pi bölü 2 eksi pi bölü 2'nin de esas ölçüsü zaten 3 pi bölü 2'dir. Doğru mu?
Şimdi bu aralıkta fonksiyonum benim birebir mi? Birebir. Örten mi? Örten. O halde bunun tersi var mı? Var. Çünkü niye? Birebir ve örtense tersi vardır. Ama ne değişti? Tanım kümemiz değişti bizim. Oraya dikkat edeceğim. Şimdi f fonksiyonunun tanım kümesi ne oldu? Eksi pi bölü 2 ile pi bölü 2 arasında oldu. Buradan yine eksi 1 ile 1 arasına gidiyoruz. Değer kümemiz değişmedi. Bu fonksiyonumuzun tersi var ama. Onu da şöyle yapalım arkadaşlar. F'in tersi değer kümesi artık tanım kümesi olacak. Eksi 1 ile 1 aralığından eksi pi bölü 2 ile pi bölü 2 aralığına gidecek. Y eşittir sinüs x demiştik yani. Artık şöyle diyeceğiz biz. X eşittir. X eşittir arc sinüs y. Gözümüz aydın, hayırlı uğurlu olsun. Ne yaptık arkadaşlar? Sinüs fonksiyonu bu haliyle işimize yaramadı. Biz de ne yaptık? Kırptık. Resmen kırptık yani. Tanım kümesini değiştirdik. Tanım kümesini değiştirince işimiz rahatladı. Eksi pi bölü 2 ile pi bölü 2 aralığında fonksiyonun birebir ve örten olduğunu gösterdik. Ve dedik ki artık bu fonksiyonun tersi var. O da x eşittir arc sinüs y olarak karşıma çıkar. Bu ne demektir arkadaşlar? Örneklerde de bol bol göreceğiz. Bol bol örnek çözeceğiz. Nasıl bir soru sorabilirler burada? <clears throat> Bir tane örnek yapalım. Bir temizleyelim, ondan sonra devam edelim mi acaba? Ya da sıcağı sıcağına mı yapsak? Yok yok, temizleyeyim ben. Temizleyelim, öyle devam edelim. Evet sevgili arkadaşlar, bir iki tane soru çözelim ve göreceksiniz ki konu gerçekten rahat bir konu. Birinci sorumuz arc sinüs 1 bölü 2 nedir diye sormuşlar. Bu ifadenin Türkçesi neydi arkadaşlar? Hangi açının sinüs değeri 1 bölü 2'dir? Tabii ki de eksi pi bölü 2 ile pi bölü 2 arasında. Neticede biz arc fonksiyonunu bu aralıkta tanımladık. Doğru mu? Burası eksi pi bölü 2. Burası pi bölü 2. Az önce bahsettiğimiz yer. Bu aralıkta tanımlı. İyi de bu aralıkta sinüs değerinin 1 bölü 2 olduğu yer 30 derece değil midir? Zaten bunu da şöyle yazacağız biz. Bir daha yazayım ben. Bir satır daha yazalım. Arc sinüs 1 bölü 2 eşittir x. X arıyoruz. Bu aslında sinüs x'in 1 bölü 2 olduğu açı değerini soruyor. Buradan da x 30 derecedir diyoruz ve geçiyoruz. Bu kadar arkadaşlar. Gelelim buna. Bu soruda da neyi sormuşlar bize? Arc sinüs eksi kök 3 bölü 2 nedir diye sormuşlar. Buna bir x diyelim. Ne diyorduk arkadaşlar? Sinüs x eksi kök 3 bölü 2. Bariz bir şekilde zaten Açının burada olduğu aşikar. Doğru mu? Hangi açının sinüs değeri kök 3 bölü 2'dir sevgili arkadaşlar? Bunu bulacağız. 60 derecenin mi oluyor acaba? Doğru, 60 derecenin. Ama nasıl 60 derece arkadaşlar? Eksi 60 derece. Doğru mu? Yani x eksi 60 derece olarak karşımıza çıkıyor. Ama biz negatif sayılarla uğraşmıyoruz. Negatif açılarla pozitif yapmamız lazım. Bunu ne yapacağız biz? 360 ekleyeceğiz. <laughs> Çok özür diliyorum. 360 eklersek esas ölçüsü ne gelecek o zaman? 360 eksi 60 300 derece. Demek ki x 300 dereceden başka bir şey değilmiş. Anlaşıldı mı? Arc sinüs eksi kök 3 bölü 2 eşittir x dedik. Yani sinüs x'in eksi kök 3 bölü 2 olduğu değeri arıyoruz. Buradan ne gelecek? 60 derece gelecek. Eksi 60 derece ama eksi 60 derece ile çalışmayız yani biz. Onu bir esas ölçüsünü alalım. Pozitif yapalım. 360 eklersen göreceksin ki 300 derece karşına gelecek. Arc sinüs böyle arkadaşlar. Şimdi kosinüsten devam edelim. Arc kosinüs. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi de geldik arc kosinüs fonksiyonuna. Sinüste bahsettiğimiz, yani arc sinüste bahsettiğimiz yerlerden uzun uzun bahsetmeye gerek olmadığını düşünüyorum. Mantık aynı arkadaşlar. Neticede kosinüs fonksiyonum 0-2 pi aralığında tanımlıydı. Doğru mu? Çemberin, yani birim çemberin tamamında tanımlıydı. Ama birim çemberin tamamında tanımlı olması bana ne gibi sıkıntılar yaratıyordu? Tersinin olmamasını gerektiriyordu. Neden? Birebir değildi çünkü. Ama ben ne yapıyorum? Tanım aralığımı daraltıyorum. 0 ile pi aralığını alırsam, yani sadece bu üstteki bölgeyi alırsam benim işim rahat. Neden? Artık fonksiyonum birebir. Ve örten aynı zamanda. Ne yapmışız? F fonksiyonunu 0 pi aralığından eksi 1 1 aralığına götürmüşüz. Y eşittir fx, o da eşittir kosinüs x ise artık f'in tersi vardır diyorum. F'in tersi eksi 1 ile 1 aralığından yerler değişti bunların. Tanımla değer kümesinin yeri değişti. Ters fonksiyonun tanımı arkadaşlar. Eksi 1 ile 1 aralığından 0 pi aralığına gidecek. F'in tersi x arc kosinüs x olarak karşımıza çıkacak. Yani aslında işin olayı şu, aslı y eşittir arc kosinüs x ise diyeceksin ki sen kosinüs y eşittir x'tir. Bu kadar arkadaşlar. Konu bitmiştir. Hemen soruyu çözelim. Değişik renkli bir kalemim var mı? Arc kosinüs 1 bölü 2 nedir? Neyi soruyordu bize? Hangi açının kosinüs değeri 1 bölü 2'dir? Ama nerede? 0 ile pi aralığında. Burada arkadaşlar. Çünkü burada tanımlı fonksiyon. Yapalım. Şuraya x dersek ne dedik? Kosinüs x eşittir 1 bölü 2. Hangi açı bu? Hangi açının kosinüs değeri? 30 derecenin mi?
Evet. Yok, 60 derecenin. Özür diliyorum. 60 derecenin. Doğru 60 derece. 60 derecenin kosinüs değeri 1 bölü 2'dir. İnanmazsan bak. Bura 60 derece olursa birim çember değil mi bu? Burası 30 olacak. Burası 1 bölü 2. Burası da kök 3 bölü 2. Görüldüğü gibi 60 derecenin kosinüs değeri, yani buradaki apsis değerin 1 bölü 2. Olay bu kadar basit arkadaşlar. Bir iki tane daha soru çözelim. Hatta yazayım bir saniye. Evet sevgili arkadaşlar, böyle bir soruyla karşılaşırsak ne yapacağız? Onu gösterelim şimdi. Öncelikle çalışma alanımız zaten fonksiyonlar arkadaşlar. Kosinüs, sinüs, bunlar fonksiyonlar diye bahsediyoruz. Yani fonksiyonlarla alakalı özellikleri, fonksiyonların davranış şekillerini bilmemiz lazım. Ben sana sorsam f bileşke f'in tersi, x altındaki görüntüsü. Bunun cevabı nedir? Tabii ki de birim fonksiyondur bu. X'e götürür, doğru mu? Aynı hareket burada da geçerli. Neyi biliyorum ben? Kosinüs fonksiyonuyla ark kosinüs fonksiyonu birbirinin tersi. Bunu nasıl düşüneceğiz? Hareketimiz şu arkadaşlar. Diyeceğiz ki biz bunlar birbirini imha eder. Geriye sadece kök 3 bölü 2 kalır. Bu şekilde yaklaşacağız olaya. Başka yolu yok yani, böyle yapacağız. İstersen şöyle de yapabilirsin. Buradan başla. Başla başla. Bir tanesini çözeyim, zaten gerisine gerek kalmadığını göreceksin. Kırmızıyla mı çözsek? Evet arkadaşlar, bekletiyorum ama güzel bir kalem almak için bekletiyorum. Boşa bekletmiyorum ya. Şu renk güzel. Sorunun orijinali neydi? Burası değil mi? Şuraya x diyelim biz. Aradığımız şey de kosinüs x. Doğru mu? Yaz burayı. Ark kosinüs kök 3 bölü 2. Bu ifadeyi ne dedik biz? X dedik. İyi de bunu az önce gördük biz. Bu aslında ne demekti? Kosinüs x'in kök 3 bölü 2 olduğu açı değerini soruyor. Hangi aralıkta? 0-2 pi aralığında. Hangi açı değeri kök 3 bölü 2'dir arkadaşlar? Kosinüsün 30 derecenin, doğru mu? Yani x buradan 30 derece olarak karşına çıkacak. Aradığımız şey ne bizim? Kosinüs 30 derece oldu mu? X gördüğün yere 30 yaz. Kosinüs 30'un değeri nedir? Değeri nedir? Kök 3 bölü 2 değil midir? Bu arkadaşlar olay. Tanjant ve kotanjantı da işleyelim. Ondan sonra iç içe geçmiş bir sürü soru çözeceğiz. Daha şık sorular çözeceğiz. Yolumuza devam edeceğiz. Hadi görüşürüz.